Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize sevgilerimi sunuyorum. Sizden ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bana bu şekilde destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Bugünkü eğitim videomuz scalping hakkında olacak. Nedir bu scalping? Ee, bu terim günümüzde genelde forex piyasalarında ya da kaldıraçlı piyasalarda kullanılıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde trade ederek kısa yoldan e, kar etmek için yapılıyor. E, bu şekilde işlem yapanlara scalper deniliyor. Genelde bu işlemler on pipsi geçmiyor arkadaşlar. yedi ile on arasında e, kalıyor. Bu karı görünce pozisyonu kapatıyorlar. Eğer on pipsi geçerse scalping yapmamış oluyorsunuz. E, risk ortalaması yüksek bir uygulama. Bu yöntemi genelde profesyonel insanlar yapıyor. Yani ileri seviye e, traderlar yapıyor arkadaşlar bunu. Yeni başlayanlar için önerilen bir sistem kesinlikle değildir. E, teknik analiz ve temel analiz verileriyle her iki yöntemle de kullanabiliyorsunuz bu e, scalping'i. Bunu genelde piyasalar için özel kodlanmış yazılımlarla yapıyorlar arkadaşlar. E, bilgisayarlara kodlar giriliyor. E, bu şekilde yapılıyor genelde. E, manuel olarak da yapılıyor. Fakat manuel olarak da şansınız daha düşük oluyor bilgisayara göre. Çünkü bilgisayarlar daha hızlı bir şekilde veri okuyor. E, hatta şöyle, e, Amerika'da ya da diğer ülke piyasaların birçoğunda trade ederken genelde yüzde ellisi, yatırımcının yüzde ellisi bu şekilde trade ediyor arkadaşlar. Özellikle e, yatay piyasa ortamlarında tercih ediliyor bu. E, çok riskli piyasalarda e, tercih edilmiyor. Daha çok yataylarda tercih ediyor. E, bu sistem arkadaşlar insanı e, çok stresli yapıyor aynı zamanda da. E, yani bunu nereden e, pozisyona girip nereden çıkacağın çok, çok hızlı bir e, işlem olduğu için o yüzden insanlar bunu yaparken çok stresli oluyor. O yüzden analiz yaparken öncesinde iyi bir hazırlık yapmak gerekiyor. E, yoksa kötü sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. E, nasıl yapılıyorlar? Bunu insanların hangi yöntemlerle yapıyorlar? E, genelde beş, on, on beş dakika grafiklerde kısa trendler yakalamaya çalışıyorlar. E, yani grafiğin üzerine çeşitli indikatörler atıyorlar arkadaşlar. E, en çok kullanılan indikatörler genelde hareketli ortalamalar, Bollinger Bandları, R S I, M A C D'dir, işte stokastiktir. Bunun gibi indikatörleri bir araya getiriyorlar grafikte ve kesişme noktalarında iş yapıyorlar. Yani, e, hepsinin aynı anda ala ya da sata girmesiyle beraber, e, açığa satış ya da ala girebiliyorlar. E, bir diğer yöntem de temel analiz arkadaşlar. Burada, e, şu şekilde işlem yapıyorlar. Mesela diyelim ki Cuma günü, e, tarım dışı Amerika'dan gelecek önemli veriler açıkla-, açıklanıyor her, e, ayın ilk cumasında. İşte tarım dışı istihdamdır, işte, e, işsizlik başvuruları vesaire. Bunları, e, bilgisayara giriyorlar bu veriyi. Açıklanır açıklanmaz, e, bilgisayara bu veriler düşüp bilgisayar kendi kendine alım satım yapıyor arkadaşlar bu veriler doğrultusunda. O yüzden e, çok hızlı bir şekilde trade edilmesi lazım. E, bu şekilde başarılı olma şansı çok yüksek oluyor. Dediğim gibi genelde bu sistemi e, çok profesyonel insanlar yapıyorlar. E, o yüzden e, yeni girecek olan arkadaşların bu sistemi yapmasını çok bu şekilde trade etmesini önermiyorum arkadaşlar. Ee, burada nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Yani bu işlemleri yaparken en çok nelere dikkat edilmesi gerekiyorlar? Arkadaşlar e, işlem yaptığınız aracı kurum olur ya da banka olur. E, spread kesintisine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani makas aralığına çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, indikatör seçimlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Bu indikatör seçimlerinde özellikle e, indikatörleri iyi okumak ve iyi bilmek gerekiyor. E, yoksa e, verileri düzgün okuya, okuyup trade edemezsiniz arkadaşlar. Bir de duygusal düşünmemek gerekiyor. Yani e, pozisyona nerede çıkacağını, nerede gireceğini çok iyi e, öncesinden analiz edip ona göre e, alım satım yapmak gerekiyor. Onun dışında e, scalping hakkında e, yasak mı ya da e, güvenilir mi? İşte e, bankalar ya da aracı kurumlar bu gibi işlemleri yaptırıyor mu? E, arkadaşlar ilk çıktığı zamanlarda scalping yasaktı. Yani e, Forex'te. Çünkü e, aracı kurumları e, ya da bankalar bunu yasaklamıştı. Birçok insana birçok insan bunu yapamıyordu ilk başlarda. Fakat daha sonra e, birçok firmada e, rekabet koşullarından dolayı e, bankalarda ya da aracı kurumlarında bunu serbest bırakmak zorunda kaldılar. E, eskiden ne yapıyorlardı? İşte scalping yaptığını anladıkları zamanlarda sistemdeki loglarına bakıyorlardı. Yani kayıtlarına bakıyorlardı. Scalping yaptığını tespit edilirse e, hesabınızı banlıyorlardı ve para iadesi de yapmıyorlardı arkadaşlar. E, scalping hakkında e, söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen zamanlarda daha e, görseli yüksek bir video e, çekmeyi düşünüyorum bu şekilde. E, fakat bu ilk scalping videomuz bu şekilde olsun arkadaşlar. E, kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi trade'ler diliyorum.